Yeni videoya hoş geldiniz ve bu videoda size bir sporcunun yemek talebesine bakarsak en önemli elementleri size anlatacağım. Arkadaşlar yemek falan geçmeden önce en önemlisi bizim için sudur. Benim sabahleyin kalktığım ilk yaptığım iş musluğa gidip bir iki bardak su içmektir arkadaşlar. Neden diye sorarsanız, şimdi bir insan ya da bir sporcu bütün gece uyudu mu tabii ki vücutu bir kurumuş hale geliyor. Ve vücutumuzda bir kurumuş hale gelince tabii ki e, vücutumuzda su kalmıyor. Vücutumuzda su kalmayınca kaslarımıza su pompalanmıyor. Ve kaslarımıza su pompalanmayınca tabii ki güzel bir pump oluşmuyor. Ondan en önemlisi sudur. Sabahleyin kalktım ilk yaptığınız iş su içmek olsun arkadaşlar. Ondan sonrası ki tabii ki çok önemli. Ben günde en azından üç buçuk litre ile dört litre arasında su tüketiyorum. Bu da çok çok önemlidir. Çünkü su tüketmezsek o zaman antrenmanda fazla bir faydası olmaz. Ondan sonraki nokta makro besin değerleri. Makro besin değerleri arkadaşlar bizim günlük enerjimizi veriyor. Antrenmana, antrenmanı iyi yapmamız için e, enerji veriyor. Ondan bu da çok çok önemlidir. E, makro besin değerleri şimdi karbonhidrat da vardır, protein de vardır ve bizim için iyi yağlar da vardır. Ben şu an aşağı yukarı üç yüz elli gramdan dört yüz yirmi gram arasında karbonhidrat tüketiyorum. Tabii ki bazıları için baz-, biraz fazla gelebilir. Şimdi bazı insanlar diyette oluyor. O zaman tabii ki bunu fazla önermem. Ama şimdi diyette değilseniz arkadaşlar üç yüz elli gramdan dört yüz yirmi, yirmi gram arasında karbonhidrat yiyorsanız temiz şeklinde yerseniz hiçbir şeycik olmaz arkadaşlar. Ama dediğim gibi diyetteyseniz o zaman bunu önermem. O zaman başka videoda size anlatacağım. Proteini geçersek proteini bir gramla üç gram arasında tüketin. Tabii ki kilo başı. Şimdi ben bir seksen iki boyundayım ve seksen kiloyum. O zaman ben günlük en azından bir seksen gramla iki yüz kırk gram arasında protein tüketmeliyim. Şimdi karbonhidratı yüksek yiyorsam ona göre de protein biraz daha az tutuyorum. Ama şimdi diyetteysem o zaman tabii ki karbonhidratlarım fazla olmuyor. Ona göre de proteinlerimi biraz çıkarıyorum. Bu da aklınızda bulunsun. En son noktaya gelelim arkadaşlar. Mikro besin değerleri. Mikro besin değerleri bizim e, metabolizmimizin e, çalışmasını sağlıyor ve e, sabit kalmasını sağlıyor arkadaşlar. Ondan bu da çok çok önemlidir. Mikro besin değerleri şimdi makro besin değerleriyle zaten birbiriyle bağlıdır. Şimdi siz makro besin değerleriyle e, makro besin değerleri de e, sebzeyle E, meyve falan gibi şeyler tüketirseniz onların çoğunun içinde zaten e, mikro besin değerleri bulunur arkadaşlar. Mikro besin değerleri şimdi hangi vitaminlerde olur? Vitamin A, B, C, D, E ve K vitamininde olması lazım. Dediğim gibi meyve falan gibi şeyler tüketirseniz ve e, sebze gibi şeyler tüketirseniz bunlar içinde çoğu, çoğu zaman zaten mikro besin değerleri vardır arkadaşlar. Üstelik de mikro besin değerleri önemli olan şeyler e, iz elementlerdir ve magnezyum ve kalsiyum gibi şeyler. Bunlara da dikkat edin. Bunları da bolca tüketin arkadaşlar. Dediğim gibi talebede suyla makro ve mikro besin değerlerine dikkat ederseniz hiçbir şeycik olmaz. Güzelce antrenmanınızı yapın arkadaşlar. E, temizce yemeklerinizi yiyin. E, suyunuzu için, makro besin değerinize dikkat edin, mikro besin değerinize dikkat edin. O zaman dediğim gibi güzelce bir vücut geliştirebilirsiniz arkadaşlar. İnşallah bu video size yardım etmiştir. Ee, Facebook'tan, Twitter'dan, YouTube'dan abone olmayı unutmayın. Videoyu altından beğenin ve bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.